Telefonunu yenilemenin çözümü artık çok kolay, hem de on iki ay taksitle. Nasıl mı? Tabii ki GetMobile'le. GetMobile'in sunduğu fırsatlar on iki taksitle de sınırlı değil. altı taksite kadar sıfır vade farkı, peşin ödemelerde ekstra yüzde beş indirim, tüm yenilenmiş telefonlarda on iki ay garanti. Yani hem uygun fiyata son model bir telefon sahibi olabilirsiniz hem de GetMobile garantisiyle güvenle kullanabilirsiniz. Üstelik elinizdeki eski telefonu GetMobile'e üç adımda kolayca satabilirsiniz. Telefonuna en iyi fiyat teklifini al, kapından teslim et ya da kargola, ödemen anında cebine gelsin. Detaylar için açıklamadaki linke tıkla, GetMobile'de fırsatları yakala.
Burası Kadıköy'de transfer gündemini konuştuk. Ee, şimdi biraz saha içine dönelim. Ee, merak edilen konular var. Ee, sakatların durumu ne olacak? Takımın havası nasıl? Ee, bunların hepsini Çağrı Çobanoğlu ile konuşacağız. Lütfen programı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Çağrı, Fenerbahçe Ligi Hatayspor maçıyla dönüyor. Ee, sana böyle bir yılın enleri soruları da soracağım. Ama önce bir e, sende bazı bilgiler var. Şimdi Oğuz Aydın'ın durumu çok merak ediliyor. Livakovic'in durumu çok merak ediliyor. Bunlar sakat oyuncular. Mert Hakan'ın durumu. Mert Hakan gerçi antrenmanlara başladı.
Mert Hakan zaten çıktı antrenmana.
E, muhtemelen kadroda olur. Olacaktır yani. Oynayacak, oynamaz bilmem. Hoca tercihi. Mert Hakan kadroda olacaktır ama Livakovic'le Oğuz Aydın'ın durumu sende nedir durumları? Oynayacaklar mı? İyileştiler mi?
İkisi de yetişiyor maça. Yani hoca süre verirse ikisi de Livakovic'e zaten kesin verecektir. Oğuz Aydın da yetişmiş ama hani belki bir tanesinin sakatlığı biraz daha uzun sürer, sürer deniyordu ama pazar günü ikisi de kadroda olacak.
Hı hı.
Yani hocanın takdiri dışında bir engel yok.
Sen biraz Samandıra temasları yaptın. Takımın havası nasıl?
Şimdi futbolcularda şu şöyle bir şey var gerçekten. Yani futbolcuların her zaman her anki halini anlayamıyorsun suratlarından. Hani işlerinde ne yaşıyor, ne ediliyor ama genel şeylerin şu olduğunu duydum. Ee, hani sekiz puanlık farka rağmen hani çoğu kişi Galatasaray'ı çoğu kişi Galatasaray'ı artık yani şampiyon ilan etme noktasına gelmiş olsa da takımda öyle bir şey yok. Yani sekiz puanlık e, farkın psikolojik olarak bir e, nasıl desem olumsuz bir yansıması yok.
Olumsuz bir yansıması yok.
Takım tamamen kendi maçlarına kazanmaya odaklı.
Konsantre durum.
Bir de şunu vurguluyorlar. Daha yirmi maç olduğunu vurguluyorlar. Yani ilk yarı bitti ama aslında resmi olarak yani maç olarak bitmedi sonuçta. İki, iki maç az oynandı ilk yarı. E, yirmi maç olduğunu da e, vurguluyorlar. Yani daha çok e, toplanacak puan olduğunu da söylüyorlar. E, daha önce geçmişte de bunun çok örneği var. Hani çok böyle puan farkında önde olup şampiyonluk kaybeden takımlar var ve bunların bir, birçoğunda da Fenerbahçe geriden gelip şampiyon olan takımdı. E, o yüzden öyle bir Bir moral, yani moral bozukluğu tabii ki vardır ama öyle mücadeleden vazgeçilmiş bir durum yok.
Tabii şimdi Fenerbahçe'nin fikstürü de biraz daha e, kolaylıyor gibi. En azından bir üç hafta e, mutlak dokuz puan hedef.
Evet.
Orada da Galatasaray'ın e, olası bir puan kaybıyla senin dediğin gibi daha da hatta moraller yükselip daha da konsantre olabilir takım.
Şimdi Galatasaray maçına kadar yedi maçı var Fenerbahçe'nin. Ee, bu kulüpten aldığım bilgi değil de hani öyledir herhalde. Zaten takım her maça kazanmak için çıkacak. Ama ben yedide yedi yaparsa Fenerbahçe, daha önce de bunu söylemiştim. Orada Eyüp'e takılmıştık gerçi. İlk maçtan takılmıştık ama o fikstürün de yani sekiz, sekizde sekiz demiştim o zaman. Ama o zaman fikstürün de en zor maçı Eyüp deplasmanıydı gerçekten. Şu anda Fenerbahçe'nin bu yedi maçta bir e, derbisi yok. Ne bileyim, Göztepe ile deplasmanda değil, kendi sahasında oynayacak.
Hı hı.
Rize ile deplasmanda değil, kendi sahasında oynayacak. Hani çok zorlu bir Konya deplasmanı var ama artık hani belli bazı deplasmanda geçeceksin tabii ki. O yüzden hani ka- kağıt üzerinde yani böyle <clears throat> Alanya var.
Alanya var.
Ama kağıt üzerinde mesela Göztepe deplasmanı her zaman zordur. Mesela.
Ve Adana Demirspor var.
Evet. Adana son dönemler toparlanmış olsa da durum ortada. Yani sonuçta ka- kağıt üstünde Göztepe deplasmanı her zaman zordur. Ne bileyim, Rize deplasmanı her zaman terstir mesela. Böyle bir deplasmanı yok Fenerbahçe'nin. Derbisi de yok. O yüzden önce Fenerbahçe daha kısa hedefler belirleyip önce bir yedide yedi yapıp Galatasaray maçına gelmeli. O Galatasaray maçına geldiğinde Galatasaray'la puan farkı sekiz mi olur, daha mı aşağıda olur? O belli olmaz. Zaten o Galatasaray maçı e, ligin muhtemelen e, gidişatını belirli, belirler gibi gözüküyor.
Kırılma maçı olacak. Tabii tabii.
Özellikle Fenerbahçe kaybederse bence kesin belirler. Hani Fenerbahçe orada bir mağlubiyet durumunda biter yani şeyi.
Biter her biter biter.
<clears throat> Kazanması durumunda da ya da belki beraberliğe kalsa da sezon sonuna kadar devam, e, başa baş bir yarış.
Oradaki puan farkına bakmak lazım.
Tabii işte o yüzden o önce o yüzden yedide yediyi yapmalı Fenerbahçe. Ondan sonra Galatasaray maçına zaten tüm camia odaklanır.
Çünkü geçmiş yıllarda da bunun örneklerini çok gördük. Bir defa şampiyon olacak takım iç sahada kolay kolay maç vermez.
Kaybetmemeli. Evet.
Puan vermez yani.
Evet.
Sezonda bir, maksimum ikidir.
Evet. Evet.
Hatta on yedi on yedi yapılan sezonlar var Fenerbahçe'nin de.
Tabii tabii. Mustafa Denizli'nin.
Galatasaray'ın da var, Fenerbahçe'nin de var yani iç sahada.
Evet.
Onun dışında şimdi oraya geleceğim çünkü. Bu bahsettiğim Galatasaray maçına kadar sadece üç deplasmanı var.
Hı hı.
Konya, Adana Demirspor ve Alanyaspor. Gerisi yani içeride.
Kendi sahasında. Hı hı.
Adana Demirspor maçı dediğim gibi Adana Demirspor'un durumu e, pek iç açıcı değil. Burada Konya ve Alanya deplasmanları kalıyor. Yani zaten iç puanda, iç sahada puan kaybı e, artık hiç telafisi olacak bir şey değil.
Hı.
İç sahada kazanıp şu Konya ve e, Alanya deplasmanlarında geçerse dediğin gibi
Tabii yedide yedide yedi şart yani Fenerbahçe için. Çünkü sen bir tane puan kaybettin mi Galatasaray'a da yine bir puan kaybetme hakkı bir tane daha vermiş oluyorsun değil mi?
derbiye kadar e tabi
Yani Galatasaray, Galatasaray'ın da o dönem zor maçları da var.
var.
Deplasmanları var. Ee, bu yedide yedi öne, birinci sloganı yedide yedi olmalı. Geçen sefer sekizde sekiz dedik ama bu sefer inşallah tutar yedide yedi yapar Fenerbahçe.
Mesajlar geliyor bana. Çağrı sekizde sekiz dedi daha ilk maçtan gün <laughs> diye.
Evet ama oradaki en zor maç da oydu zaten.
Evet tabi. Yani onu söylemiştik. Eyüpspor'u yenerse zaten Fenerbahçe çok iddialı bir duruma gelir. Çünkü bundan sonra fikstür kolaylıyor demiştik. Ee, orada bir puan kaybı tabii yara verdi. Peki biraz son bölümde yılın enlerini konuşalım mı? Sence yılın en iyi oyuncusu kim Fenerbahçe'de?
Yılın en iyi oyuncusu dediğimiz için iki bin yirmi dördü dahil edip geçen sezon ikinci yarısı ve şimdiye kadarki olan dönemi katıyorum.
Tabii. Ve bu e, tabii.
Ben e, Tadic diyorum. Çünkü mesela Fred de diyebilirdi ama Fred'in uzun bir sakatlık dönemi oldu. Artı bu sene iyi başlamadı o kadar. Ama Tadic geçen sene ve bu sene formunu hem her maçta oynuyor, e, gol katkısı veriyor, asist katkısı veriyor, oyun içinde liderlik gösteriyor. Yani çok iyi bir futbolcu. Ben tartışmasız şekilde Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusu iki bin dört yılında Tadic diyorum.
Ben de seninle hemfikirim bu konuda. Tadic diyorum. Zaman zaman e, düştüğü dönemler tabii ki oldu. <clears throat> Her futbolcu otuz dört maçın işte otuz altı maçın tamamında iyi oynayacak diye bir şey yok zaten. Mümkün de değil. E, ama Tadic hem hem skor katkısı, ben skor katkısından ziyade zaten e, o olmasa çok farklı <laughs> durumda da olabilir takım yani.
Tabii canım.
Onun dışında oyun içindeki e, yönlendirmeleri, hücum hücuma çıkışlardaki işte e, pas tercihleri, asistin asisti dediğimiz o paslar vesaire e, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bence yılın oyuncusu senin de dediğin gibi Dusan Tadic. Peki yılın transferi?
Yılın transferi ben Jose Mourinho diyorum. Türkiye'ye gelmiş en <clears throat> kariyerli ve en büyük hoca. Ee, şu an yani toparlayacağını da düşünüyorum ben. Yani sonuçta bir de transfer e, katkıdan çok hani futbolcu da söyleyebilirsin ama e, geldiğindeki o duyurduğu e, yankı dünya çapında e, çıka, e, <clears throat> dünya çapında etkisi, Fenerbahçe'nin adının her yerde e, o ön, en manşetlerde olması, e, mesela B B C falan böyle yabancı sitelerde normalde siyasi haber siteleri bunlar. Onların bile ana sayfalarında ben Mourinho'nun o özellikle de şey e, lafını, bu forma benim derim olacaktır lafıyla yani çok acayip bir reklam oldu Fenerbahçe'nin ve E, ben zaten hep sevdiğim bir hocaydı Mourinho bu arada.
Hı hı.
Fenerbahçe geldiği için değil. Önceden ben Mourinho'nun gittiği takımı tutardım. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Chelsea'deyken Chelsea'yi tutuyordum falan. E, Chelsea onun dışında öyle çok bir sempatim yok şu anda mesela. Onun gittiği takımları işte Inter'deyken Inter'e Inter'in kazanmasını istemiştim Şampiyonlar Ligi. Şimdi de kendi tuttuğum takıma geldiği için ve e, isminin büyüklüğünden dolayı da Mourinho diyorum.
O zaman ben iki, iki kategoriyi birbirine bağlamak istiyorum. Yılın transferiyle yılın hayal kırıklığını birbirine bağlayayım. Ve ben de Jose Mourinho diyeyim.
<laughs> Tamam olur. <laughs>
Yılın transferi bence de Jose Mourinho ama yılın hayal kırıklığı da bence Jose Mourinho.
Doğru yani beklentiler ne kadar büyük olursa hayal kırıklığı da o kadar yüksek olabiliyor.
Ee, geçen sezonun altında bir puan. Evet, burada tabii Galatasaray'ın da maçlarını kazanmasının etkisi var. Çünkü geçen sezonun altında kalabilir. İki takım da kalabilirdi. Ama ben e, puandan çok oyun nedeniyle hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. E, çünkü geçen hafta Abdülkerim abinin burada olduğu e, programda da söylemiştim. Fenerbahçe'nin bir genetiği var. Bir e, Fenerbahçe hücum oynar. Fenerbahçe hükmeder. Fenerbahçe kaybetse bile işte yıllardır herkes hatırlıyor. dört üç bir tane Beşiktaş maçı. Orada şöyle bir algı var. İşte Beşiktaş'ı alkışladı Fenerbahçe taraftarı. Hayır, Fenerbahçe taraftarı kendi takımını, kendi takımını alkışlıyor.
Evet ben de maçtaydım. Tabii o ma- ben de maçtaydım. Ben de bu arada alkışlayanlardandım.
Çünkü o maçı dört üç
Orada Beşiktaş değil, o verilen mücadele ve seyir zevki çok acayip bir maçtı.
aynen. O o kaybederken de öyle kaybedeceksin.
Bu arada Beşiktaş'ı da alkışlayabilirsin yani.
Hayır, alkışlayabilir.
Bu da kötü bir şey değil yani o iyi bir şey bir noktada.
Hayır, hayır, ben kötü anlamda söylemiyorum.
Türkiye'de alışık olunmadığı için insanlar şey yapıyor.
Oyun örneği veriyorum. Oyunun örneğini veriyorum. Yani kaybedeceksen böyle kaybedeceksin.
Evet tabii tabii. Hiç takımdan bir tepki yoktu yani orada.
yedi sekiz tane yedi sekiz tane net pozisyonun var. Direklerden dönmüş.
Pancu'nun kaleye geçti maç işte.
Evet.
Ama bak Pancu kaleye geçip normalde kale, Pancu kale, kaleye geçtiği için takıma çok büyük tepki olması gerekirken olmadı. Çünkü takım elinden geleni yaptı o maçta ve çok evet tabii tabii Anelka falan acayipti ve ve o sene sonuçta Fenerbahçe şampiyon tamamladı o seneyi.
Çünkü altı iki falan biterdi maç normalde. <laughs> Yani. Önemli olan bu. Ben de Jose Mourinho'nun hiçbir zaman böyle bir bağ kurabileceğini düşünmüyorum açıkçası taraftarla. Böyle bir oyun oynatacağını tahmin etmiyorum.
Tamam bakalım ikinci yarıya bakalım diyorum ama <laughs>
Çünkü yani umarım öyle olur ama sanmıyorum. Dolayısıyla şu ana kadar performansında düşünürsek bence hayal kırıklığı da Jose Mourinho. Sence hayal kırıklığı?
ben Cengiz Ünder diyorum. Çünkü Cengiz ilk transfer olduğunda e, İrfan Can Kahveci'nin hani zaman zaman form düşü, düşüklükleri yaşadığı için hani sadece İrfan Can'la götüremeyiz deniliyordu.
Hı hı.
Hatta İrfan Can Cengiz'i yedekler denir, denirken İrfan Can geçen sezon full iyi oynadı. Cengiz, bu arada Cengiz Ünder'in birkaç maçı var gerçekten. Antalya deplasmanı var. üç dört tane maçı var. Ankara Gücü maçı var sanırım.
İstanbul'daki. E, ama bu seneki hali artık, yani geçen sene de hayal kırıklığı denilebilirdi ama yine üç beş tane ma-, ma-, İstanbulspor maçı da var.
Ya sakatlık yaşadı vesaire.
Doğru.
İstanbul sonuçta dört tane mi attı?
Maçı da.
dört gol attı değil mi?
Evet. Yani üç dört tane maç sayabiliriz kendisini direkt yıldızlaştı. Yine de beklenenin altında bir katkıydı.
Tabii.
Ama bu seneki hali ve Mourinho'yla Mourinho'nun geldiği ve adam çok da şans verdi ona. Hoca ona şans da verdi yani Avrupa listesine de yazdı, şey de yaptı. Ben hayal kırıklığı olarak e, bir de ben e, mesela Szymanski'de iki bin yirmi dört itibariyle Szymanski'de de hayal kırıklığı var. İlk gelişindeki gol ve asist yok ama en azından e, Szymanski'nin mücadelesinde bir eksiklik görmüyorum.
Var tabii.
Hırsında, azminde bir eksiklik görmüyorum. E, Cengiz Ünder sanki şey e, veteran futbolcu gibi takılıyor. Bence aldığı para ve onun için ödenen bonservise de bakılınca en büyük hayal kırıklığı Cengiz Ünder.
Şimdi yine söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da. Şimdi Cengiz Ünder gelirken hiç mi araştırmadınız? Yani bu oyuncunun Roma'daki son dönemki performansı, oradan Leicester City'deki performansı, bunlara hiç bakmıyor musunuz? Yani ben duyuyordum mesela, neden olduğunu şimdi söylemeyeyim burada da,
Hı hı.
hiç mi araştırmadınız yani?
Tam biraz daha detay, tam ne olduğunu söylemedi. Tam böyle
Ya saha dışı, saha dışı, saha dışı faaliyetler diyeyim yani.
profesyonel yaşam ama. Anladım.
Bunlar bütün herkesin, Cengiz'i tanıyanların, işte bağlantısı olanların duyduğu, bildiği şeyler. Yani böyle bir risk varken böyle büyük bir yatırım doğru mu?
Tabii.
Doğru muydu? Ben mesela ben çok ümitli değildim Cengiz.
Ben ben onları duymamıştım ama Max, e, Max Kruse gibi bir durum var diyorsun.
Çünkü ben duyuyordum Cengiz'in
Yani Max Kruse'nin de gelişi.
niye geriye git, geriye gittiğinin nedenleri var.
Ya şöyle bakılıyor. Hani İngiltere'de falan bu kadarsa Türkiye'yi bir şekilde kurt, idare eder, kurtarır diye bakılıyor. Bir de bir de kendi ülkesi burası.
Olmuyor ama işte.
Buradaki tepki daha farklı olabilir. Hani ya da oyuncunun tavrını, hareketlerini biraz daha değiştirmesini beklediler belki. Max Kruse'de de aynı durum vardı. Biliyorsun o zaten her yere çıkıyordu Max Kruse'nin nasıl karakterde bir oyuncu olduğu. Mesela o bana daha çok şey yapmış. Çünkü Almanya'da bile Alman oyuncu Almanya'da bile o kadar disiplinsizliğiyle <laughs> ün yapmışsa e, Türkiye'de pek katkı ver, beklemenin anlamı yoktu.
E Max, yani Max Kruse tabii iyi futbolcuydu bence.
Yani İngiliz, Cengiz Ünder için de aynı şeyi söyleyebilirsin.
Çok iyi futbolcu.
O da Avrupa'dan geldi. Orada aynı şekilde ama e, bir de tabii Türk e, kıstası vardı ya o dönem. O da biraz etkiledi yani. Türk, Türk olduğu için Cengiz Ünder'e o kadar para verildi.
O da bir belirsizlikti. Çağlar'da da olduğu gibi.
Evet. Çağlar'da ben o kadar büyük eleştirilere o kadar para...
Hayır, Çağlar'ın kendisini değil yani.
<laughs>
Çağlar alınırken on bir yabancı serbest değildi ilk on birde.
Doğru.
Ama çıkacağı belliydi. Yani belki o zaman Çağlar'ı almazdınız da başka bir yabancı alırdınız yani bir, biraz daha bekleseydiniz gibi diyorum.
Olabilirdi.
Peki son olarak yılın maçı.
Ben Fenerbahçe'nin Galatasaray deplasmanda bir sıfır yendiği maç olarak söylüyorum yılın maçını. Çünkü Fenerbahçe tarafından zaten bence birkaç maç var gerçi. Sen de bir tanesini söyleyeceksin biliyorum. Hangisini söyleyeceğini. Ee, ama şöyle söyleyeyim yani bence Fenerbahçe Galatasaray maçı sadece Fenerbahçe tarafından değil, ligde geçen sezon başka derbi dersin değil mi mesela? Bir sezon yılın maçı seçeceksen derbi seçersin. Beşiktaş çok kötü bir sezon geçirdi ve Galatasaray'da Fenerbahçe'de kendi sahasında net şekilde yenildi yani. Oyuna fazla ortak olamadan. Ee, hatta Galatasaray maçında biraz yine sonlarda bir pozisyon falan kaçırmıştı. Zorlamışlardı on kişi kalmalarına rağmen yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ee, şimdi o yüzden Beşiktaş maçlarını bir kenara koyduk mu e, Trabzon maçlarına ayrı geliriz. Fenerbahçe Galatasaray arasında da ilk yarıdaki maç zaten berabere bitti ve sıkıcı bir maçtı. Doğru düzgün iki tarafında pozisyon bulmadı.
İki takımın da risk almadığı bir maçtı.
Almadı maçta. Deplasmanda Fenerbahçe'nin hem on kişiyle yenmesi hem o gün şampiyonluk kutlama hazırlıkları var. Yani ben o maçın yılın maçı olduğunu düşünüyorum. Bir de Fenerbahçeliler olarak biz geçen sene yapılan haksızlıklara çok isyan ettik. Ve o maçta da haksız yere yine oyuncumuz maçın başında atıldı.
Dzeko atılmıştı.
Evet, yani haksız yere atıldı. Ve ona rağmen hani bütün haksızlıklara karşı o maçı kazanmamız ve yine o maçta mesela o maç oynarsın, o maç düzgün yönetilir, net bir şekilde yenersin Galatasaray'ı. Yine birçok kişiye cevap vermiş olursun. Bir de haksızlık olup mesela Fenerbahçe o gün on kişi kalmasa üç dört farklı bir galibiyet alabilir de onu kimse unutmasın. Hani herkes böyle şey diyor, e, yendi işte Fenerbahçe on kişi, on kişiyle de yendi, bak yenebiliyormuş falan gibi. Onu bile adamlar kabullenmemeye çalışıyorlar. Oradaki haksızlığı bile örtmeye çalışıyorlar. Kardeşim belki ben orada on kişi kalmasam ki kaç tane pozisyonum vardı. Belki ben sana yine orada farklı bir skorla galip gelecektim. Yani o Fenerbahçe o gün Galatasaray'ın hem şampiyonluk kutlamalarına limon sıktı. Sezon sonunda zaten ertesi sezonda Galatasaray Şampiyonlar Ligi önelemesine de Young Boys'a elenerek Şampiyonlar Ligi'ne de gidemediler. Bence Fenerbahçelilerin ahı, yani şampiyon olmadık ama Galatasaray'da ne çok kutlama keyfi açısından. Ha, sonra kutladılar Konya'da kazanıp ettiler ama o günkü gibi olmadı. Onlar, onlar da biliyor. İkincisi de Şampiyonlar Ligi'nden gelir elde edemediler. Yani e, o Young Boys gibi hani çıkacak takımların en kolayı çıkıp yenilmesi bence e, Fenerbahçe taraftarının ahının çıktığını düşünüyorum.
Tabii o maç e, bir puan bile Galatasaray şampiyonluğu kutlatacaktı. Bence o açıdan e, bir önemi var. Ama ben Trabzonspor maçını seçeceğim deplasmandaki. Çünkü yani kan, ter, gözyaşı <laughs> ne ararsan vardı o maçta.
Tabii.
Öne geçiyorsun, geri geliyor Trabzonspor, sahaya müdahaleler var, meşaleler atılıyor, hakem oyunu durdurmuyor, goller oluyor vesaire. Yani O maç son anlarda gelen bir golle kazanılan bir maç. O maç mesela berabere bitse yarış çok daha erken kopabilirdi.
Tabii canım biti, biti, o gün biter de o şey.
Yani o, o orada bir puan kaybı mesela Fenerbahçe taşıyamazdı son haftalara.
Zaten e, iki maça çıkıyor. dört puana falan çıkıyordu.
Tabii son haftalara taşıyamazdı.
Gündüz de Kasımpaşa maçında Galatasaray böyle işte penaltı üç, e, iki birden üç iki yenmişti sanırım.
Tabii son son saniyelerde tabii.
Ya da üç, üç ikiden dört üç, üç ikiden dört üç yenmişti. Yani öyle bir, bir de öyle psikolojik olarak zorlanacaktık. Bir de Kasımpaşa on kişi kalıyor, penaltı veriliyor falan bir sürü şeyler. E, Fener zaten aynen.
Tabii maç sonu yaşananlar vesaire. Ben de yani hafızamda ilk böyle ilk hafızamda kalan maç Trabzonspor-Fenerbahçe maçı iki bin yirmi dörde dair.
Katılıyorum. Yani zaten iki maç demin dedim ya, senin dediğine de itiraz olmaz diye.
Fenerbahçe adına.
Ben ikisini, yani ikisini de kabul ediyorum bu arada yılın maçı olarak. Hatta Trabzon maçının ben derbi olduğu için, yani Fener Galatasaray arasındaki maç olduğu için ötekisi söyledim. Trabzon maçı o sezon o maçın e, yarıda kalmayıp devam ettirilmesi zaten geçen sezonla ilgili Fenerbahçe'nin dediği her şeyin doğru olduğunu gösteriyor. Geçen sene adil bir lig oynanmadı. Bu ligin adil olmadığının en net göstergesi de o Galatasaray'a çıkmayan kartlar martlar değil aslında. Trabzon maçının oynanması. Haluk Meler'in hakemlik kariyerinin o gün bit- bitmesi lazımdı. Yani o yüzden e, benim için Türkiye'de futbol, futbol, Türk Futbol Ligi'ne olan güvenimin zaten çok azdı. Tamamen bittiği gündür o gün. O Trabzon maçı. Ya şunu da söyleyeyim, ben burada çalışmasam, bu programı yapmasam, e, mesleğim bu olmasa ben Türkiye'de futbol pek izlemem yani, açıkta söyleyeyim. O, o maçı, onun miladı da orada benim için. O maçtır.
Teşekkür ediyorum Çağrı. Yeni yıldan beklentin?
Ben hiç yeni yıl mesajlarına falan inanmadım çocukluğumdan. Yani çocukluğumda dinlerdim de her şey daha iyi olacak falan filan, pek bir şeyin değişeceğini sanmıyorum hiçbir alanda. O yüzden sen dile dileğini, ben dilemiyorum bir şey. <laughs> Bir şey dileyim. Dile, belki böyleyse hani şimdiye kadar hep diledik ya yıllarca. Bir şey olmadı. Belki dilemeyince olur.
Umarım. Burası Kadıköy'ü noktalıyoruz bu hafta. Gelecek hafta görüşmek üzere. Herkese mutlu yıllar. Saygılar.